Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda gelen istek üzerine CRV'yi incelemek istiyorum. Şimdi 4 dolar 37 centten işlem görmekte. Beraber inceleyerek gidelim. Eğer geri çekilmeler olursa CRV'de arkadaşlar Ekim ve Kasım ayında kale desteği olacak bölge şurası olacaktır. Neden? Bakın 3,5 dolara geldiğinde satmışlar. 3,5 dolara gelmiş satmışlar. 3,5 dolara gelmiş satmışlar. Sonra 3,5 doları geçmiş. Bu sefer geçtikten sonra bir satış gelmiş. 3,5 dolardan alıcılar gelmiş. Artık direnç burada desteğe dönüşmüş. O yüzden 3,5 dolar bizim kale desteğimiz olası geri çekilmelerde. Yukarıda ise arkadaşlar satım yiyebileceği nokta ya da kar alınabilecek %20, %30 kar alınabilecek noktalardan birisi şu bölgesi olacak. Bakın şu çizgiyi takip edin, şu çizgiyi takip edin, şu çizginin altına bakın satım yemiş, yapışmış. Eğer buraya da gelir yapışırsa burası da 4 dolar 55 centten geçiyor. Burada da bir miktar satım yemesini beklerim. Eğer burada satım yemezse 4 dolar 55'in üstünde saatlik kapanışlar yaparsa, 5 saatlik kalıcı kapanışlar yaparsa arkadaşlar bu sefer de 5 dolar 70 sent bölgesine doğru alıcılar yoğunlaşır. Bu bölgenin üstünde de arkadaşlar 5.70'in üstünde kalıcı kapanışlar gelirse yeni rekorlara göz kırpabiliriz. Rakamlarımız bunlar olacak. Kısada da ara destek olarak verebileceğim rakam şu bölge olacak. Ekranımız yine pislendi. Bakın. Şu mumun 4 dolar 20 sentin aşağısında kapanışlar yaparsa da kısa vadede dikkat etmeniz gereken bölge arkadaşlar ara destek olarak. Benim bu videoda aktaracaklarım bu kadar. İnşallah yararlı olmuştur. Şu an internetim çekmediği için de geç açılıp kapanıyor. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.